Birisi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendisini doğrudan ilgilendirmeyen şeyi terk etmesi kişinin iyi Müslüman oluşundandır. Bir dakika. Demek ki iyi Müslüman olduğuna göre birisi iyi olmayan Müslüman da varmış. Nereden anladık? E Müslümanın iyisinden söz ediyor. Birinci sınıf Müslümandan söz ediyor. Demek ki o onu niye boşadı? O onu boşarken ne dedi? O, o, o ortağından nasıl ayrıldı? O babasına ne dedi? Onun bunun işini soruşturma savcısı gibi kovuşturan ikinci sınıf Müslüman. Birinci sınıf Müslüman kim? Çoluk çocuğunun rızkıyla meşgul, cennete girmek diye bir derdi var, onun bunun işiyle uğraşmayan adam. Bu birinci sınıf Müslüman. Bu birinci sınıf Müslüman. Mahallesindeki dul kadınla ilgilenir ama o dul kadın niye dul kaldı o işle uğraşmaz. Biri sevap işi, biri dedikodu işi. Müslüman kendi derdiyle, çoluk çocuğuyla uğraşır, ahiretini dert eder, o birinci sınıf Müslüman. Böyle Müslüman istiyor Peygamber aleyhisselam Efendimiz. Eğer üç Müslüman bir aile sohbetinde bir araya geliyor. İki saat oturuyorlar da, bu iki saatlik oturma içerisinde yüzde yüz onları ilgilendirmeyen bin konu konuşuyorlarsa ikinci sınıf Müslümandır onlar. Gavur olmaz elbette. Gavurluk başka bir şey. Ne dedik biraz önce? Gavur olmak için daha ağır şart. Cennete girmenin şartı çok kolay. Ama iyi Müslüman, kaliteli Müslüman, ashab-ı kiramın gittiği yoldan giden Müslüman, onun bunun işiyle uğraşmayan, dedikoduyla ilgilenmeyen Müslümandır. Seviyeli Müslümandır.